Yazıklar olsun senin gibi sunucuya. Kadının yanındasın. Ortada iki aylık bir bebek ölmüş. Ben bebeğin ölümüne sevinmiyorum sevgili seyirciler. Benim de içim yanıyor o bebeğin ölümüne. Ama biz Türk toplumu olarak kendimizi yargılayalım. Ortada bir kadın var. Bu kadın çocuğunu dokuz gün boyunca evinde bırakıyor. dokuz gün sonra geliyor. Ve evinden çıkarken çocuğuna mama veriyor. O kadın kötü niyetli, çok kötü niyetli olsa Türkiye'deki cinayetleri görüyoruz. İnsanlar çocuklarını öldürüyor, toprağın altına gömüyor. Ha, yakalanmıyor mu? Yakalanıyor. Elbette yakalanıyor. Ama kadının psikolojisi, bakın dokuz gün sonra geliyor, biberon veriyor çocuğuna, süt ısıtmış çocuğun mamasını yesin diye. Psikolojiye bakın, ortada kocası tarafından terk edilen çocuğun sahibi, o koca tarafından terk edilen bir çocuğa bakabiliyor o kadın. Kusura bakmayın, bu benim kendi yorumum. Ben kadının yanında değilim ben, ama ortada bir psikoloji var. Allah kimseye vermesin. Bu psikolojiyi de herkes bilmeli. Neymiş? Bu kadın şeytanmış. Bu kadın taşlansın. Bu kadın kılık kıyafetinden dolayı işte bu, bu haldedir. Bu kadının din bilgisi yok deniliyor. E neymiş? Allah bu kadına dini öğretseydi çocuğunu öldürmezdi. Eyvallah. Din bilgisi önemlidir. O zaman ben de derim ki yaratan hayvanları da yaratıyor. Bir köpek çocuğuna, yavrusuna nasıl bakabiliyor? Onun din eğitimi mi var o köpeğin? Ben de bunu sorarım arkadaş. Devam ediyor seyirciler. Uykusuz da ilan edildik sayenizde. Uykusuzluğum var mı acaba? Herhalde uykumu almışımdır. Öyle diyor izleyicilerimiz. Uykusuzsun. Ee, ne dediğini bilmiyorsun diyor. Kendi kendine konuşuyorsun. Ortada bir cinayet var. Sen bu cinayetin yanındasın diyen mesajlar var. Zahide Sarı İstanbul'dan diyor ki sizi fena topa tutuyorlar Tahir Bey. Annenin psikolojisini düşünmekte haklısınız. Ama affedici bir yanı yok bu durumun. Ben affedilsin demiyorum. Anne hapiste yatmasın demiyorum. Anneye hiçbir şey olmasın demiyorum. Cezasını fazlasıyla o anne çekmelidir arkadaş. Ama ve ama e, annenin de psikolojisini ne olur iyi düşünün. Lütfen sevgili seyirciler. E, Hilmi Tunalı e, doğru şeyi yanlış yapıyorlar kardeşlerimiz. Sinirlenmeyin. Zaten uykusuzsunuz demiş bana. Mehmet Selçuk bizleri izliyorlarmış. Kardeş diyor, bu kadın çocuğun öleceğini bilerek bıraktı. Zaten iki aylık bebeğe süt verilmez demiş bizlere gönderdiği mesajında. Sadrettin Bey bizleri, kadını düşünmek lazım. Sonuna kadar düşüncenizin arkasındayım. Ee, ne demiş Can Yücel Üstadımız? Altını ser, incisi ker demiş. Mesele ağaç değil, meyve veren ağacı taşlamak demiş e, bizlere. İ- İzleyicilerimiz, evet mesajlarınız devam ediyor. Şimdi sevgili seyirciler, canlı yayındayız. Hani böyle yorumlar yapıyoruz ya sizlerle ilgili. Az önce e, sağ olsunlar reji odamızdan uyardılar arkadaşlar beni. İnci Sözlük oyununa düşmüşüz. Yani Yapacak başka bir işiniz gücünüz yok mu? Yani burada uğraşacak başka, yani biz burada bir yorum yapmaya çalışıyoruz. Burada kamuoyunu bilgilendirmeye çalışıyoruz. Kendi yorumlarımızı söylüyoruz. Ama adamların işi gücü geyik yapmaktan başka hiçbir şey değil. Şimdi ne yapacaklar? İnternete işte biz Tahir Sarıkaya'yı düşürdük de ne oldu? Elinize ne geçti yani? Beni oyuna düşürseniz ne olacak? Ben orada e, kalbimizin temizliğinden dolayı bir cümle kullanmışız. Bir Twitter'dan gelen mesajı okumuşuz. Adamlar da şimdi mutlu oldunuz mu? Siz başka bir şeylerle deneyin mutluluğunuzu. Eğer istiyorsanız bana mail de atın, ben de cevap yazarım ne mutlu olmak istiyorsanız. Ee, işte canlı yayında böyle olabiliyoruz maalesef.